Honda 2013 model makyajsız kasa cam kaldırma modülü bağladık. Şimdi camlarımızı kapatmak için direkt arabayı kilitliyoruz. Camlarımız önce arkalar, sonra önler kapanmış oluyor. Bir 10 saniye bekleyip de tekrar camları açabiliyoruz. 10 saniye sonra 3 kere kumanda tuşuna bastığımızda camlar sırasıyla önce önler sonra arkalar kapanmış olacak. 10 saniye geçmiş midir? 1, 2, 3. Evet, bekliyoruz. Arabamızın camları, evet, önce önler sonra arkalar açılıyor. Camları yine arabayı kilitlediğimizde otomatikman önce arkalar sonra önler sonra önler kapanıyor. Bir de havalandırma modülümüz var. Bir 10 saniye bekledikten sonra aç, kapat, aç, kapat yaptığımızda camlarımız 3 santimetre inecek. Evet, bütün camlarımız 3 saniye indi ve havalandırma modu çalıştı. Araç sahibi güle güle kullansın, hayırlı olsun.